İyi günler. Geyik Yorum kanalından herkese merhabalar. Ben Rıdvan Erman. Bugün dört Aralık Cumartesi gününün iddaa, yorum ve analizlerini sizlerle beraber yapacağız. Yavaş yavaş iki bin yirminin sonuna doğru geliyoruz. Gerek futbol olsun, gerek sosyal yaşantı olsun, gerek diğer aktivitelerimizde olsun, sağlık alanında olsun. iki bin yirmi cidden sıkıntılı bir yıldı. İnşallah iki bin yirmi bire doğru yavaş yavaş gidiyoruz. Mutlu, sağlıklı ve pandemisiz bir yıl olur diyelim ve iddialarımıza başlayalım. Şimdi ilk olarak La Liga'ya gidelim. Sevilla Real Madrid maçıyla başlayalım. Şimdi Sevilla Real Madrid maçıyla başlarken şuna dikkat etmemiz lazım. İki takım da Şampiyonlar Ligi'nde oynadıkları maçları ve oynayacakları maçları da değerlendirmemiz lazım. Bu belirleyici olacak çünkü. Şimdi Sevilla e, Chelsea'ye dört sıfır yenildi ama şunu da hatırlatmak gerekiyor. Sevilla Chelsea'ye dört sıfır yenildiği maçta bu maçı düşünerek yedek ağırlıklı çıktı o maça. Çünkü kaybetse de kazansa da, ya kaybetse kazansa lider olarak çıkacaktı. Kaybetti, büyük ihtimal, yüksek ihtimal yine çıkıyor Sevilla. Ama Real Madrid cephesine bakacak olursak, ee, şimdi Mönchengladbach'ın ilk iki maçta on tane gol attığı şartlara sen gidiyorsun, e, toplamda iki maçta beş gol yiyorsun. Şimdi hal böyle olunca Real Madrid gibi bir takımsın sen. İşte büyük bir kitle sana ne oluyorsun diye sorar. Şu an harbiden Real Madrid'de ne oluyoruz deme aşaması. Şampiyonlar Ligi gruplarında üçüncü sıradalar. Önümüzdeki maçı alamazlarsa belki her şey farklı olacak. E şimdi böyle bir tablo olunca Zidane'ın koltuğu şu an ne kadar garantide o da tartışılır. Ya bence bu maç Zidane, Zidane için tamam veya devam maçı olabilir. E şimdi oyuncular da şunu düşünebilir. Kafa olarak artık bir şeyleri oyuncular bitirdiyse Zidane'ın gitmesi için de oynamayabilirler. Ha, dersin ki bu ay, orası büyük kulüp kardeşim, İspanya'da olur mu? Bilemezsin hani oyuncu psikolojisi göndermek için her altı yiyebilirler. O yüzden hani bu maçta kafa yapısı olarak bakacak olursak Sevilla bana göre bir adım daha önde. Kafası biraz daha rahat. Çünkü adam bu maça odaklanmış. Şampiyonlar Ligi'nde istediği yerlerde istediği sonucu almasa bile. E şimdi Real Madrid bir köklü değişim yaşayacağı döneme giriyor gibi. Hal böyle olunca bu maçın tahmini riskli de olsa maç sonu bir, bu risk almaya değer gibime geliyor. Maç sonu bir diyelim ve bir sonraki maça bakalım. Bir sonraki maçımız hangisi olsun? İngiltere'ye gidelim. Evet, İngiltere'ye geçelim. Premier Lig'den devam edelim. West Ham United, Manchester United maçı. Şimdi burada West Ham United'ı ilk olarak değerlendirelim bir. West Ham'ın çıkışı sürüyor. Aston Villa karşısında hani son bölümlerde zorlansa dahi maç almayı bildi. Şimdi West Ham United son oynadığı üç maçı da aldı. Keza Manchester United'da öyle bir çıkış var. Son oynadığı üç maç aldı ligde. Şimdi bu maçı değerlendirirken P S G maçını baz almayın bence. Abi, niye baz almayın? Burada Manchester'ın biraz daha fark yaratacağını düşünüyorum. E zaten şöyle de bir şey var. Cavani'nin takıma katılmasıyla beraber Manchester'da bir şeyler değişmeye başlıyor. Etkili bir oyun oynamaya başlıyorlar. Şimdi West Ham United dedik kazanıyor. West, e, Aston Villa maçında kaybedebilirdi. Dirençli oyun oynadığını gösteriyor ama bence tam, tam anlamıyla öyle bir dirençli oyun sergilemiyor. Ee, Manchester United şöyle de bir şey var. Mesela geçen haftaki Southampton maçında iki sıfır geriye düşmesine rağmen üç iki kazanmayı bildi. Ee, aradaki puan farkı da zaten fazla değil. Ve Manchester United bu maçı kendisi için önemli görüyor. Niye önemli görüyor? Şu an puan farkına bakacak olursak. Şimdi Manchester United kaçıncı sırada? Şu an dokuzuncu sırada. Kaç puan var? on altı puanı var. West Ham United beşinci sırada on yedi puanı var. Tottenham'ın Arsenal'la maçı var. Her an her şeyin olabileceği maç ama Tottenham bu maçı bırakmayacak. Neyse, o maçı pazar günü değerlendiririz. Şimdi Manchester United burada ne pahasına olursa olsun almaya da çalışacak bana göre. Ama West Ham'da bu durumda bir tık ilerleme kaydedecek. Maçı tahminle gelecek olursak, riskli bir kupon yapmak istiyorsanız Manchester United'a verin. Eğer yok biraz daha garantici olayım lan diyorsan maç sonu iki buçuk üst bu maç için ideal olur. Deneyebilirsiniz maç sonu iki buçuk üst diyelim ve bir sonraki maçımıza geçelim. Hangi maç olsun?
Almanya Bundesliga'ya geçelim. Freiburg Mönchengladbach. Şimdi yine bir bağlantılı maça gelelim. Şimdi Mönchengladbach hafta içi Şampiyonlar Ligi'nde Inter'e mağlup olarak gruptan çıkma şansını son maça bıraktı. Burada tamam. Ee, diğer taraftan da galibiyeti olmayan Freiburg var. sekiz maçta galibiyeti yok. Hal böyle olunca Mönchengladbach Şampiyonlar Ligi'nden çıkmak isteyecek. Keza şöyle bir durum var. Lig uzun, maraton uzun, daha başlarda kaybedeceği puanı kesinlikle telafisini edebilir. Ama bir sonraki maç, yani Şampiyonlar Ligi'ndeki maçı kesinlikle alması gerekiyor. O yüzden bu maç biraz onun için puan kaybetse de önemi olmayacak bir maç. Kafasında şu an Şampiyonlar Ligi maçı var. Bu yüzden burada Mönchengladbach'a oynamak biraz riskli. Biraz da fazlasıyla riskli olur. Çünkü bence orayı düşünecek, Şampiyonlar Ligi maçını düşünecek. Bu maç için karşılıklı gol var diyebilirsiniz. Maç sonumuz karşılıklı gol var olsun. O zaman diyelim ve bir sonraki maçımıza geçelim. Şimdi Süper Lig'e geçecek olursak İttifak Holding Konyaspor maçıyla başlayalım. Şimdi Erzurumspor'da değişiklik oldu. Teknik direktör değişikliği oldu. Mehmet Özdilek görevinden ayrıldı. Yerine Hüseyin Cimşir geçti. Şimdi son son maçında Erzurumspor son dakika tartışmalı bir golle iki iki Antalyaspor karşısında berabere kaldı. iki iki berabere kaldı. Şimdi Konya cephesine bakacak olursak da Alanyaspor'a bir sıfır yenildi. Bu maçlarda bir sıfır yenildi ama duran top organizasyonlarını çok yaptı. Şimdi Konyaspor'da şunu ekleyelim. Konyaspor oyn-, ligde oynadığı yani maçları da hiçbirine tam kadro çıkmadı. Bu maça da tam kadro çıkmayacak. Santrafor'da Kravetisi yok, Çikaleşi yok, Ediok yok. Yani yine kadro eksikliklerle dolu. E, eksikliklerle dolu olduğu için Konya bu maçtan ne çıkarsam kârdır mantığıyla hareket edecek. Yani beraberliğe zorlayacak. Alma ihtimali bence düşük. O yüzden hani beraberlik odaklı bir maç olacak Konya açısından. Şimdi Erzurum Büyük, Erzurum Büyükşehir Belediye'ye bakacak olursak da şimdi Erzurum'da teknik direktör değişti. Oyuncuların eforunda bir değişiklik olacak. Ama bu efordaki değişiklik bence maçın skorunu değiştirmeye yönelik, yani galibiyete yönelik bir efor olacağını düşünmüyorum. O yüzden Er-, Erzurumspor'da bir beraberlik gibi olacak. Bence iki takım dengeli bir futbolla maç sonunun sıfır olacağı bir maç olacak diyelim ve cumartesi günü iddaa yorum ve analizlerimizi burada noktalayalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Like atmayı, Ve abone olmayı unutmayın. Yorum atın ki biz de hatalarımızı, kusurlarımızı görelim. Ona göre bir e, video yapalım. Çünkü daha bu videoda yeniyiz. Daha birkaç video çektik. Bakalım devamı gelecek. Yorumlarınızı yapın, eleştirin. Ona göre biz de kendimizi hatalarımız olduysa düzeltelim diyelim ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler, bol kazançlı günleriniz olsun.